Birlikte ortak harekat da yaptık. Bunu siz de zikrettiniz, söylediniz. ABD'nin Irak işgali nasıl sonuçlar çıkardı? Bunlardan bir tanesi, birçoğu İran'ı direkt ilgilendiriyor. Çok ilginç. Çoğunluğu Şii olan bir ülkede Sünni egemen bir iktidar vardı. Yıllarca Baas Partisi efendim Irak'ı idare etti. Ve neticesinde şunu gördük. Irak'ın işgaliyle birlikte Şii hilali dediğimiz İran'ı, işte Irak'ı ve Arabistan Yarımadası'nı kapsayan bölgede Şiilere bir ivme verildi. Bunun hesaplanmamış olma olasılığını çok düşük görmekle birlikte öyle ilginç bir çıkış başladı ki İran'da artık rejim muhalifleri tam da hani demokrasi, özgürlükler adına iktidardaki dini iktidarı yerinden oynatma gücünü elde edecekleri sürece girdiklerinde böylesi bir harekat, işte Irak'taki Müslüman kıyımı şeklinde dünyaya görünen işkenceler, tecavüz sahneleri, şunlar bunlar, İran'ın bir anda bütün İslam dünyasının liderliğine oynayan bir güç olarak sahneye çıkmasına yardımcı oldu.
Evet.
Ayrıca Irak'ın içinde İran'la yakın ilişkide olan Şii gruplarında güçlenmesine yol açtı. İran, Irak içerisinde manevra sahasını genişletti. Amerika Birleşik Devletleri sayesinde olmuştur. Başka büyük yansımalar olmuştur. Sovyetler Birliği'nin mirasçısı olan Rusya Federasyonu toparlanmıştır. 100 milyar dolarda yanılmıyorsam en son geçen seneki fazlası. Ekonomisi yükselmiştir. Çin zaten başlı başına küresel güç olma yolunda ilerlemektedir. Bunlar tehlikeyi görerek İran'ı Avrupa'nın sınırında, Asya'nın bir ucundaki bir kale olarak görmeye başlamışlardır. Suriye'yi de öyle.
Evet.
Silahlandırmaya başlamışlardır. ABD'nin elindeki tüm konvansiyonel silahlara karşı koyabilecek hava savunma silahları satmışlardır. Esad'a vermişlerdir. Yanlış hatırlamıyorsam 12 milyar dolarlık bir proje vardır. Rusya ile Suriye arasında muhtemel bir hava saldırısına karşı hava savunma füzeleri almıştır Suriye. İran keza sürekli gündemde işte nükleer bomba yaptı mı yapmadı mı, Şahap 5 füzelerini nereye kadar atabiliyor, hangi etkinliğe ulaştı. Bir anda gördüğünüz gibi İran'ın yıldızı Amerika Birleşik Devletleri sayesinde yükselmiştir. Bölgede bir güç. Öte yandan Şangay İşbirliği ile Şangay Beşlisi, olarak başlayan ortaklık, yani nedir? İşte 1949 yılında Çin ortaya çıkınca onu Birleşmiş Milletler'de ilk tanıyan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'dir. Ama daha sonra sınır anlaşmazlıkları falan olmuştur. Fakat Amerika Birleşik Devletleri'nin bu agresif harekatı, dünyaya işte preemptive strike, ön alıcı vuruş, ben terörizmi vurmak için sadece ben bu harekatı yapabilirim. Onun dışında hiçbir güç benim kadar bu işe kalkışamaz. Ben dünyanın küresel kutbuyum, imparatoruyum şeklindeki yönelimine karşı Rusya ve Çin'den gelen tepkiden İran çok güzel yararlanmayı başarmıştır. Zaten Perslerden gelen bir diplomasi kültürü vardır. Dolayısıyla İran'ın yıldızı yükselmiştir. Tabi bölgede sessiz denge politikaları sürdürmekte olan biz Türkiye olarak Amerika Birleşik Devletleri ile Asya, Avrasya arasındaki dengeyi korumak isteyen, korumaya çalışan bir izlenim veriyoruz. Bana göre böyle. Bu yalnız böyle sürüp gidemeyecek.
Evet.
Bir tercih yapmak zorunda kalacağız. Bence daha önce İran'la daha kolay kapıştırılacak iken bir takım manipülasyonlarla şimdi bu iş biraz daha zorlaşmıştır. Ne ki ABD'nin bize olan gereksinimi ise çok daha fazla artmıştır. Çünkü İran beklenmedik ölçüde bir çıkış yakalamıştır. Öte yandan arkada Çin vardır. Avrasya'da bir birlik oluşma, bir Avrasya'da yeni bir NATO karşıtı örgüt oluşmaktadır.
Evet. Eş zamanlı olarak Türkiye tabii sadece Irak'ın kuzeyinden gelen tehditle boğuşmak zorunda kalmadı. Bir yandan